Bir replay analizinde daha birlikteyiz. Sevgili Hasan'la Razagal arasında bir dostluk maçı izliyoruz. Bir Gold League diyelim. TVP. Pardon, özür dilerim. Saçmaladım. PvZ. <laughs> Gold League PvZ izliyoruz. Like ediniz, subscribe olunuz. Onun dışında şeye twitch.tv/lambdacd'ye geliniz. Canlı muhabbetimize katılınız. Evet. Ya bu arada ben geçen yenildim. Bu rövanş işini konuşalım. Bugüne yarına artık ne zaman müsait. Kime yenildin ya? Ha bana mı? Benimle mi oynamak istiyorsun? Ben seninle bir daha rövanş atmam. Ben yendim. <laughs> Tamam mı ben yendim? <laughs> Ha Guardian eyvallah. Hafif metal müzikleri ekleseler efsane olurdu değil mi? Ben eklerim sana metal müzikleri. Bizim ünlem metal olması lazım. Benim metal listem var. Tam metal istiyorsan tam adamına geldin zaten. Melee attack upgrade'ini alınca benim burada metal dinleme işimin nedeni çok şey olur. İnsanlara sevmeyenin kulağına çok kötü gelir diye şey yapmıyorum. Çalmıyorum çok. Melee attack upgrade'ini alınca Broodlord'un böcekleri de bufflanıyor. AS. Evet China. Broodling'ler de şey yapıyor. Türk insanı kaçar ondan. Yok yok şey yaparız yani. Bulunur. Onun da çözümü var. Onun da güzel şeyleri var. Metal. Yani benim çünkü sevdiğim metal dediğim black metal falan değil yani. Öyle şeyleri falan sevmem. Kulağa kötü gelen müziği sevmem yani. O ayrı. Aradığınız Guardian ismi ulaşamıyor. Ah. Niye Deldino'yu tagledin ki o mesajda? Maçta ha eyvallah. Bak <laughs> maçta gelecek şey yapıyor. Guardian! Drone! Drone! <laughs> Brutal <laughs> hard try metalist. Evet şu anda dur dur bir dakika kafamı karıştırdınız dur. Dur Hasan'ın şeyine bakmadım. Hasan bir garip bir build yapıyor. Ne yapıyor bu? Ha, gate expand yaptın. Şimdi core. Okey. Nexus First'ı sevdim evet. Gold League değil mi ama evet. Hiç Wall'dan falan bahsetmiyorum. Hani? Ha. Güzel. Gaz ikinci pylon. Gayet güzel. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şey yapabilirsin. Ha Chrono'yu kullanmışsın. Süper süper tamam. İkinci pylon. İnce bir geç oldu ikinci pylon. Şimdi şey yapacaksın. D'ye basınca Devil geliyordu. İlk Deldino gelmedi. Bak <laughs> eyvallah.
Evet sevgili dostlar. Şu anda bir dostluk maçı PvZ. Galiba Razegal sanki plat mıydı? Razegal sanki bir tık daha yüksek gibiydi. Şu anda Razegal bayağı absürt şey yapıyor. Ha, playing the player Razegal. Oyuncuyu oynuyor şu anda. Biliyor Hasan'ın ne yapacağını. Bakar mısın şu şeye? 23'te aldı. <laughs> Vay Razegal vay. Güzel ama güzel. Ben bunu sevdim. Güzel. Güzel hareket. Güzel hareket. Razegal. Bunun sesi biraz yüksek mi bu alkışın? Paladin'in biriyle dövüş. Ha sen şey Warcraft'te maçlısın. Robo kullanacağım dedi. Olur. Robo Stargate. Bu What is this? Bu ne? Robo Stargate diye bir şey yok yani. <laughs> Şimdi size sen şey mi yapacaksın buradan? Bir tane Observer yapacaksın, sonra bırakacaksın. Akıl oyunları diyor. Güzel güzel, mantıklı ya, mantıklı. Void Ray açacağım dedin. Olur. Bu süper pylon mu ya? Çok uzak geldi sanki bana. Süper pylon değilse şey yap. Yakın yap onu. Ben göremiyorum da süper pylon olup olmadığını. Neyse şimdi olacak zaten gateway'li. Süper pylon'u biliyor musun Hasan ne olduğunu? Normal pylon'la süper pylon arasındaki farkı biliyor musun? Eğer ki bilmeyen arkadaşlar varsa chatimizde süper pylon bir Nexus'un yanında olan ya da oh yikes. Neyse ki bir Void Dream var orada. Evet, sana Razegal şu anda neden wall yapılır onu şey yapıyor şu anda, ama hiç probe öldürmeden o kadar Zergling gibi <laughs> bedavaya vermek tatsız oldu. Şu anda şey gibi oldu yani Razegal kaç tane şey kaybetti orada acaba? Görmedim. Bak şimdi sana. Heh. Burada şu anda kaç tane Zergling var? 14 tane Zergling var. Ve buradan 2 tane Zergling canlı çıkıyor galiba. Dolayısıyla 12 tane Zergling'i bedavaya veriyor. Bu ne demek biliyor musun? Sanki şey gibi, sen buraya gitmişsin, 6 tane drone'u öldürmüşsün gibi oldu. Çünkü 6 tane larvayı öldürdü şu anda Razegal. Hiçbir şey yapmadan.
O yüzden Razagal'a için söylüyorum bunu. Razagal, evet, Gırr için söylüyorum. Zerg için. Bunu yapma. <laughs> Ya da yaparsan da öldür. Ya probe öldür. Üretim. Bak. Oho hocam. Probe üretimi. Dağıldın, hemen dağıldın. Nereye bakıyorsun şu anda? Probe üretimi yok. Upgrade yok. Probe üretimi yok. Dağıldı dağıldı. Şey dağıldı. Bak. O zerg atağını düşünüyorsun değil mi hala? Bak bak bak. Hasan'ım. Gel. Kendine observer'lı. <laughs> Bakıyorum güzel Nexus. <laughs> Hasan'ım. Olay şu. Korkuyla StarCraft oynanmaz. Bu. Korkuyla oynama StarCraft'ı. Biraz önce yaptığı hareket senin büyük avantajın oldu. Tamam mı? Söylemeyi unuttum abi. Kafana bir alüminyum geçirsen iyi olur. Beyin hasarına karşı. Hayırdır inşallah. Ha şey mi yani? Garip şeyler mi oluyor bu oyunda? Biraz önce olan şey seni şu anda korkutuyor olabilir. Ama ben olsam senin yerinde dua ederdim. İnşallah bir daha yapar onu diye. <laughs> Anladın mı? Şu anda çünkü geldi ve 10 küsür tane Zergling'i sana hediye etti. Bir tane daha yapsın keşke yani. Anladın mı? Korkuyla oynama şeyi. Korkuyla StarCraft oynarsan abuk subuk şeyler. Bak şu anda alakasız yani. Bu yani şu an iki tane foton kanon, bir tane ekstra pylon, bir tane shield battery falan, anladın mı? Alakasız yani. Bu korku. Bunu yapma. Çünkü senin yeterince üniten var. Biraz önce karşıladın zaten ne olduğunu. Karşıladın zaten getirdiği Zergling'leri yani. Senin ünitelerin yetti ona. Tamam, üretmeye devam et. Şu anda probe üretimin durdu. Ha, tekrar üretiyorsun şu anda. Muhtemelen arkası gelecek diye düşün. Gelsin abi. Gelsin, sen üretmeye devam et. Aynen öyle.
You must construct a
Sende de daha fazla şey olacak. Sende de daha fazla ünite olacak. Zaten görüyor musun, minimap'e bakıyor musun bilmiyorum şu anda. Minimap'e baktın mı?
Hey, they're attacking our base. Upgrade complete.
Çoktan oradalardı onlar, biliyor musun? Bayağıdır oradalar onlar. <laughs> Bayağı. Bak bak geldiler, bir durdular orada. Bak bak. Bak minimap'e bak şu anda.
Ben izliyorum onları. Duruyorlar orada. Bak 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 geldiler. Sarı noktaları görüyor musun?
We need more Artosis pylon.
Bak bak duruyor sarı noktalara bak. <laughs> Bak bak sarı noktalara bak bak buradalar bak. Ya şimdi girdiler. Hadi bakalım. Bayağıdır oradalar yani.
Base is under attack. Your upgrade is done.
Ben çok korkarak oynuyorum ya StarCraft. Persepolis sana tavsiyem hiç ya bak. Üretimine dikkat et. Üretmeye devam et. Sürekli üret. O zaman o kadar kolay gelecek ki sana yani. Oha ben niye korkuyormuşum bundan diyeceksin yani. Oluyor o hissiyat çünkü. Ben de hissettim onu abi. Çok uzun süre hissettim. Özellikle yani Zerg oynayan için en büyük sıkıntı şu. Ne zaman drone yapayım, ne zaman ünite yapayım. Tamam mı? Zerg'ün altın sorusu bu. Korktuğun anda bitiyorsun Zerg'de, ölüyorsun. Korktuğun anda çünkü ne yapıyorsun biliyor musun? Drone yapmayıp ünite yapıyorsun. Benim bütün Low Diamond 3200 ile 3500 arası komple bunu öğrenmekle geçti. Yap, bas o drone'a, bas, korkma bas. <laughs> Onunla geçti yani. Ne zaman ki drone yapmaya başladım o zaman artık dedim ki tamam anladım. Keyifli, artık keyif almaya başladım oyunlardan ya. Bas o drone'u ya. Çünkü karşıdakinin yapabileceği yapamayacağı şeyler sayısı belli, zamanı belli. Şu anda şey yani Zerg bak. Bak. Ama Hasan şu anda sen probe üretimin durdu yani bayağı. Ne oldu sen ne güzel probe üretiyordun yaldır yaldır. Aramızdaki en açgözlü insan <laughs> sendin. Ne oldu bu senin oyununa ya? İki oyundur. Ha devam devam evet.
Prismatic core online.
Dördüncü base'ini almaya hazırlanacaksın şimdi. Nazar değdi diye. <laughs> Evet nazar değdi. Komple bütün klan olarak nazar değdirdik sana ya. Evet üretimini arttırıyorsun. Güzel. Bu ne abi bu? <laughs> Buradan ancak Colossus çıkar zaten yani. <laughs> Anladın mı? Üzerinden yürüyerek çıkar yani. Bu arada skin tatlı. Aa, birileri skin almış.
The minerals have up and gone.
Vay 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 vay. Güzel. Birazcık geç aldın onu. Biraz geç aldın ama almana sevindim yani. En azından hiç olmazsa aldın yani. <laughs> Birazcık hızlandıracağım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Chrono boostlarını upgrade'lere yönlendir. Bu arada fark et... Abi Airtoss yapacaksan bu niye boş duruyor? Hasan'ım. Upgrade'lere yine unuttun mu? Ha pardon özür dilerim. Fleet Beacon yapmamışsın. O yüzden level 2 yapamıyorsun.
Mineral field depleted.
Onu unuttun herhalde sen.
Upgrade complete. The minerals have up and gone.
Probe abi, probe niye üretmiyorsun Hasan? Hasan! Hasan! Probe üretmiyorsun. Dur dur bir dakika dur. Probe! <laughs> Colossus skin, evet. Bak. Dur lan. Tatlı tatlı skinmiş. Şurada bir tane daha vardı galiba, değil mi? Ha yok, daha gelmedi o. Tatlıymış. Güzel duruyor. Hibrit toss. Varım. Hibrit toss'a varım. Sıkıntı şu. Hibrit toss'u birazcık abartır da çok hibrit yaparsan o zaman onun sıkıntısı ne biliyor musun? Onun sıkıntısı şu. Bio ile Mech'i karıştırmak gibi. Terran'da. Max out'un çok uzuyor ve upgrade'lerini yetiştiremiyorsun. Yani hepsinin upgrade'lerini aynı anda yaptığın anda Max out'un çılgın gecikiyor. O yüzden hibrit toss'un sıkıntısı o. O yüzden bir tane şeyi ana seçip diğerini destek seçmekte fayda var toss için konuşuyorum. Yüksek seviye toss arkadaşlar. Serin SF ve diğer arkadaşlar beni doğrulayınız. Tavsiye edeceğim şey şu. Bir tane şeyi ben bu oyunda ground gideceğim ya da ben bu oyunda air gideceğim diye seç. Diğerini destek yap. Mesela ben bu oyunda air gideceğim de Void Ray'lerini yapmaya başla. Stargate üretimlerini devam ettir ve air upgrade'lerine devam et. Ground support olacak o zaman. Ground'da ne var? Immortal var. Archon var. Daha ileriki liglerde Storm olacak, Templar'ların olacak falan filan. Tamam mı? Ya da Colossus istersen o da var. Fark etmez yani, anladın mı? Robo'dan gelecek. Biraz da Gateway'den Zealot yaparsın. Anladın mı? Ama az az tut yani onu. Onu az tut. Bak şu anda Twilight falan yapıyorsun, anladın mı? Şu an bu yani bu sonradan hani alacağın şeyler bunlar. Şu anda Max Out'unu geciktiriyorsun yani bunlara para vererek. İlk Max Out'un çok gecikiyor. Şöyle düşün. Şöyle düşün. Karşında bir tane daha protoss olduğunu düşün. Mirror matchup olduğunu düşün. Ve karşındaki Protoss'un Twilight yapmak yerine ünite ürettiğini düşün. Anladın mı? Olay o. O arkadaşta daha fazla ünite olacak. Senin charge'ın bitecek. Ya da Blink ne alacaksan artık Twilight'tan. Templar'a falan gitmeyeceğini düşünüyorum. Ona gideceksen zaten yani.
Mineral field depleted.
Anladın mı? İlk max out'un çok gecikiyor.
Ha bak 4.4K toss varmış. Guardian. Ben yanlış bir şey söylüyorsam hemen söyle. Yanlış bir şey söylüyorsun de bana. Benim tosum Gold'larda falan şu anda. Ama oynamadığımdan. Oyun, yani şey mantığını biliyorum yani. Tosta mix ordu yok. Ya işte anladın mı? Hani mix ordu olmamasının nedeni o işte.
Pylon is being roughed up.
Max out'unu geciktiriyorsun. Bir de şu minimap'e bak artık. Razagal da <laughs> fantaziye vurmuş. <laughs> Razagal ey yavrum ey. Güzel, mantıklı bir kompozisyon bu şu anda.
Not the probe.
Lingleri anlamadım orada. Niye ling var? Şimdi ister istemez Zerg'e gidiyor benim kafa, dur. Senin çünkü yapacağın çok bir şey yok. A move takıl. Senin yapacağın şey ne biliyor musun? Senin yapacağın şey burada. Gateway'inde üretim görmüyorum. Ama Stargate'inde carrier'ların üretiliyor. Güzel. O güzel. Ha, gateway'lerinde üretmişsin. Güzel güzel. Tamam, senin güzel şu anda. Sıkıntı yok. Probe üretmeye devam etmiyorsun. Öyle bir sıkıntın var. A move geri gel şimdi. Geri gitme. Heh. Geri geldiği işin bu arada nedeni Gold League oluşu. Yüksek seviye arkadaşlar. Hemen demeyin yani. Ulan öldürecek işte <laughs> diye. Devam devam devam. Evet. Bak Carrier has arrived dedi. Duydun. Üstüne Nexus'a bakıyorsun. Nexus'a bakarken probe yapmıyorsun. The fuck? Bak. Hah, devam devam devam. Aynen öyle. Ay, şimdi başladım, güzel. Bak çok sinir oldum şimdi. <laughs> Bir maç atacağım full probe. Evet. Evet. Probe sayına bak 78 yani. Şu an 10. dakikadasın. Ha. Güzel. Bak üretim üretim üretim. Üretim Hasan. Şu an supply block'sun, farkında mısın?
Prismatic core.
Razagal bu arada Razagal da izler bunu. Razagal, yapman gereken şey şu. Viper'la oynamak istiyorsan olay şu. Öncelikle Viper, bir dakika dur. Heh, Viper'lar ayrı kontrol grubunda. Yapacağın şey şu Razagal. Hydralisk'leri hold position tutuyorsun. Ondan sonra Hydra'ları değil, Viper'ları mikroluyorsun. Tamam mı? Hydra'lar duruyor. Viper'ları alıyorsun. Viper'larla Hydra'lar uzaktayken yank yapıyorsun, çekiyorsun. Ama Hydra uzaktayken.
Yani karşıdaki bütün üniteler sana vurabiliyorken mesela bak şunu avlardım buradan. Bunu şu anda git buradan al, laps diye getir. Ama şu anda bak geri çekilmen lazım. Aynen geri çekil, geri çekil, geri çekil. Aynen. Şimdi yapıştır. Al, al bir tane. Al. Ha, güzel. Aynen öyle. Aynen öyle. Hidralar hold position. <laughs> Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Kolossal. Bak kullanman lazım işte bak bu sıkıntılı, anladın mı? O anı kullanman lazımdı bak. O yüzden sıkıntılı bir şey bu. Viper, Hydra, Hydra Viper kolay bir şey değil. Zamanlama çok önemli yani, anladın mı? Bak şimdi bak burada geri çekilirken geri çekildiğin bak bak açıldı. Anında al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Hemen cezalandırırım. Her şeyi bir anda mikrolamaya çalışıyorsun, o yüzden öyle oluyor. Hidralistleri tut bir yerde. Ondan sonra hidralistler çok minimal yani. Karşıdaki ordu senin üstüne geliyorsa hidralistleri geri çekiyorsun. Gelmiyorsa hold position'da tutuyorsun. Ama hold position. Agrolanmaması lazım. O yüzden sana dediğim şey, o yüzden ben Gold League'deki Plat League'deki arkadaşlara diyorum ki Roach Hydra ile başla, Hive Tech'e geç, Lurker'ını yap. Anladın mı? Öyle ekstra Viper'lara falan ihtiyacın yok yani.
The minerals have up and gone.
Evet. Hasan'ım.
You must construct additional pylons. Our army be scrapping. Upgrade complete.
Replay bitsin ondan sonra mı anlat? Evet, şu anda supply farkından zaten şeyi görüyorsun.
Finished learning.
Üretime odaklandığın zaman bak ne güzel mis gibi.
Prismatic core online.
Mineral field depleted. The minerals have up and gone. Your upgrade is done.
Güzel hareketti, onu sevdim. Buraya bakmanı sevmedim ama. Buraya bakma, buraya bakma, buraya bakma. Şu anda buraya bakma. Şu anda biraz önce yaptığın iş o kadar önemliydi ki yani. Muazzam. Şu kral bir hareket. Buna devam et. Buraya bir tane şey koy. Pylon koy. Buralara Gateway ya da Stargate ne istiyorsan. Devam et yani, anladın mı? Replay potential'ını art. Replay potential ne ya? Remax potential'ını çıldırtman lazım. 20 küsur tane Stargate'in olsun. Anladın mı? Para geldikçe yap. Geldikçe yap. Geldikçe yap. Çünkü 200'sün şu anda. Artık bir de gideceksin. Bir tık bir hızlandıralım.
They're attacking our mass probes.
Razagal'a da güzel pratik olmuş bu arada bu.
No more stuff.
Bu güzel bir şey. Bunu pratik şey yapmak önemli bir şey. Böyle böyle çünkü bu şekilde oynayan protoss çok olacak ladder'da.
I mean,
O yüzden bununla başa çıkmayı öğrenmek çok önemli bir şey bir Zerg için yani.
not the probe.
O bakımdan hoş bir antrenman olmuş. Üf. Burada ya. <laughs> 5 tane Colossus büyük sıkıntı ya. Buna net Lurker çok lazım yani. Lurker çok güzel giderdi. İşte Platinum'da birazcık daha önem kazanıyor. Ama şu anda şey yani. Şu anda bak ben sana şöyle bir göstereyim. Zerg için konuşuyorum. Zerg'de ne yaptı? Roach Hydra gitti değil mi ilk başta? Ben yanlış görmedim değil mi? Roach Hydra gitti. Aynen. Gel böyle. 8.5. Şu anda 200 olmalıydı bu. Anladın mı? Bu işte makro değişimin nedeni bu. Anladın? Makro değişimin nedeni bu. Zerg burada 200 olabilir. Roach Hydra ile. 8.5. dakikadayız. Anladın mı? Bunu yap. Yani asıl Razagal'ın çalışması gereken şey bu. Başka bir şey. Burada 200'lük Roach Hydra olursa bunu böyle diye <laughs> şey yaparsın. Alıverirsin yani. Anladın? Evet. Ben gayet şeyim yani. Bu Hasan senin gidişat bayağı kral. Bayağı kral. Bu şekilde Platinum'a çok rahat çıkacaksın oynadın, yani oynama şeyine göre, frekansına göre çok rahat çıkacaksın. Ondan sonra artık Diamond'da şeyleri konuşacağız. Diamond'da Platinum'dan sonra artık Build Order konuşacağız seninle. Artık Build Order'lar önemli hale gelecek. Çünkü Protoss'un asıl olayı o. Bir şeyi böyle çok çok verimli bir şekilde yapıp hemen vurmak yani, anladın mı? Bu Protoss'un asıl olayı o, Predator yani, anladın mı? Avcı yani hani. Protoss'un asıl olayı o. Protoss'un Turtle'a çevirenler işte bu patch bunlar. Ben gerçekten şeyi düşünüyorum yani. Şu anda şeyi bekliyorlar. Katowice'i bekliyorlar. Katowice'ya. Onu bekliyorlar.
Ondan sonra bir patch geleceğini düşünüyorum. Bak şimdi bunun bir anlamı yok şu anda şey yaparak. Razagal için söylüyorum. Viper'la buraya çekmenin bir anlamı yok. Hala vurabiliyorlar sana. Anladın mı? Uzakta olacaksın. Viper'la uzakta olan orduna çekeceksin. Bu şu anda bayağı A-move şeyi yani. Bunu durdurmasının çok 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 zor bir durdurması. Halbuki yani bu kadar bak şey yapma. Bayağı hibrit yapmış. Güzel, ben kompozisyonunu sevdim ha. Kompozisyonda sıkıntı yok. Hydra Lurker Viper şey yapardı yani. Lurker olsaydı senin üzerine böyle yürüyemezdi Razagal. Ama Hasan'ım gayet güzel. Probe üretimine birazcık daha dikkat etmen lazım yani. Böyle 14. dakikada değil bu. Bu olan şey hani gidip öldürmen 10. dakikada değil de 14. dakikada olmasının nedeni probe üretmemiş olman. Anladın mı? Probe'u eskiden olduğu gibi üretseydin çok daha hızlı olurdu bu iş. Evet sevgili dostlar, umarım yararlı olmuştur. Like ediniz, subscribe olunuz. Onun dışında twitch.tv/lambda_cd'deyiz. Gelin canlı canlı muhabbetimize katılın. Görüşmek dileğiyle herkeslere iyi eğlenceler. Eyvallah. Bye bye.